Atatürk Havalimanı'nda TEKNOFEST'i ziyaret eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, "TEKNOFEST hamdolsun kendi alanında bir markaya dönüştü" dedi. Konuşmasında CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Atatürk Havalimanı'na ilişkin yaptığı açıklamaya tepki gösteren Erdoğan, 9'lu koalisyonun adayı bir gece yarısı yayınladığı video ile ipe sapa gelmez bir sürü şey söyledi.
FETÖ'cülerle
hamburger yemek için gittiği Amerika'da kendisine verilen talimatları tek tek ifşa etmeye başladı. Milli teknoloji projelerinin sergilendiği TEKNOFEST ev sahipliği yapan şu havalimanımızı Amerikalı bir şirkete vermeyi taahhüt etti.
Ülkemize,
milletimize, ordumuza hizmet eden yerli ve milli şirketler varken Amerikan firmalarının reklam ajanslığına soyunmanın adı mandacılıktır ifadelerini kullandı. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yürütücülüğünde düzenlenen Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali TEKNOFEST, 3. gününde Atatürk Havalimanı'nda devam ediyor. 1 Mayıs'a kadar devam edecek festivale bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanı sıra festivale eşi Emine Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve eşi Mihriban Aliyev, Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, T3 Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar da katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, alana Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in kullandığı Anadolu Kırmızısı TOGG ile geldi. Araçta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan ve İlham Aliyev'in eşi Mihriban Aliyev de yer aldı. Öğrenciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karanfillerle selamladı. Liderler ve eşlerinin alana gelişi Bayraktar Akıncı'nın kamerasına da yansıdı.
TEKNOFEST
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görev yapacak kişilerin Alper Gezeravcı ile Tuva Cihangir Atasever olduğunu açıkladı. Ayrıca, canlı bağlantı ile Kahramanmaraş'a Azerbaycan Devleti ve TOKİ ortak projesiyle yapılacak deprem konutlarının temeli atıldı.
TEKNOFEST
kendi alanında bir markaya dönüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, şöhreti ülkemizin sınırlarının da ötesine taşan TEKNOFEST'in 7. NC'sinde sizlerle birlikteyiz.
TEKNOFEST
artık kendi alanında bir markaya dönüştü. Başvuran takım sayısı her sene katlanarak artıyor.
Bu yetkinliğe
4333 başvuruyla Bismillah demiştik.
Bu yıl
81 il ve 96 ülkeden 333 takım ve 1 milyon yarışmacı başvurusuna ulaştık. Yarışma kategori sayısı da 14'ten 41 ana ve 102 alt kategoriye çıktı. Katılımların artmasıyla birlikte ödül ve teşviklerimizin meblağı da yükseldi. Toplam 4 milyon lira ödül ve destek rakamıyla başlayan süreç, 44 milyon lirayı buldu. Rekorların ve ilklerin festivali olan TEKNOFEST'in önümüzdeki dönemde başarı çıtasını daha da yukarı çıkaracağına inanıyorum. 6 Şubat depremleri sonrasında milletimizin imdadına koşan T3 Vakfımızı ve Baykar şirketimizi tebrik ediyorum.
Baykar,
asrın felaketi karşısında sergilediği örnek duruşla bu milletin öz evladı olduğunu bir kez daha ortaya koydu. T3 Vakfı ve TEKNOFEST gönüllüsü genç kardeşlerimiz birçok kez bölgeye giderek depremzedelerimizin kara günlerinde yanlarında oldular. Fedakarlıklarınız ve gayretleriniz dolayısıyla sizleri tekrar kutluyor, Allah hepinizden razı olsun diyorum.
Aynı şekilde
Kahramanmaraş'ta temelini az önce beraber attığımız deprem konutları için İlham kardeşime de teşekkür ediyorum. Azerbaycan dostluğun ve kardeşliğin ne demek olduğunu göstermişlerdir, dedi.